Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi elmas çarkından tam tamına yüz adet çevireceğiz. Öncelikle buraya nasıl girebilirsiniz onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi teleport kısmından Tech World'a geldikten sonra yüz dokuzuncu dünyaya gelip giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan hemen sonra da görmüş olduğunuz gibi çark hemen önünüzde olacaktır dostlarım. otuz k elmas vermemiz gerekiyormuş bir tane açmamız için ve şansı görmüş olduğunuz gibi Titanic'ten bile düşük ve çıkartırsanız kırk altı milyon bedavadan geliyor. Onun dışında zaten görmüş olduğunuz gibi diğer çıkan itemler de çok nadir ve çok fazla kar da ettirmiyor dostlarım. Mini chase çıksa mesela otuz beş k ediyormuş. Diğerleri zaten old but ya, bunlar çöp dostlarım. yüz tane çevireceğiz ama ya büyük ihtimal Huge elde edemeyeceğiz. O yüzden beş yüz like gelirse bundan tam tamına bin adet çevireceğim. Yani dostlarım totalde otuz milyon gem harcayacağım bunu çevirmek için. O yüzden iki saniye videoyu durdurup da videoya like atıp kanalıma abone olursanız bir de yorumlar kısmına dostlarım video hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz dostlarım. Ayrıyetten her bir videodan sonra dostlarım Discord üzerinden Huge Epilog çekiliş yapıyorum. İsterseniz ekranda görmüş olduğunuz linkten Discord'uma katılabilir veya açıklamadaki linkten de katılım sağlayabilirsiniz dostlarım. Çekiliş odasından hemen hızlıca katılım sağlayabilirsiniz. Neyse, isterseniz yüz tane çarkı çevirmeye şimdi başlayalım. Şu anlık aslında iki yüz tane bile çevirebilirim dostlarım. İlkiyle başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Ya yüzde yirmilik old boot çıktı yani bu görmüş olduğunuz gibi yüz seksen dört elmas ediyor. O yüzden işimizi kesinlikle görmez. Burada hızlı hızlı açmak için de dostlarım spin'e bastığımız zaman çarpıya basmamız yeterlidir. Tabii ki de hızlı açmak istiyorsanız bu geçerlidir. Şu anlık ben sıfır nokta sıfır sıfır bir şansla kesinlikle bu Huge'yi çıkartabileceğimi düşünmüyorum. Amacımız içerik arkadaşlar. Siz de beş yüz like atarak içeriklere destek verebilirsiniz diyecektim. Rainbow hali çıktı. Ne kadar ediyormuş? yüz altı milyon ediyormuş ama dostlarım insanlar nasıl çıkartmış ben de anlayamadım. bin iki yüz tane çıkartmışlar hem de. Burada görmüş olduğunuz gibi Titanic Jelly Dragon sıfır nokta sıfır beş ile çıkıyor ve bu ya Titan'ın çok çok daha düşük bir şansı diyebiliriz. Ya o keşke buraya Titanic koysalarmış, <laughs> daha güzel olurmuş. O bu arada gift bag çıkarttık. İstiyorsanız biz gelenleri de açalım dostlarım. Zaten bunları satacak halimiz yok ya. Bakalım içinden ne çıkacak? Güzel bir şey çıkmayacak gibi gözüküyor. Bir daha bir tane daha bastım arkadaşlar. Evet, bunun içinden zaten güzel bir şey çıkmıyor. Keşke satsaydık. Biz birazcık daha hızlanacağız dostlarım burada. Güzel bir şey çıktı. Güzel. Ya çevirmeye devam edecektim tam dostlarım. Çok iyi. Golden Tech Tiger geldi dostlarım. Evet, bunun içinde çevirebiliriz bence. iki yüz altmış üç eksisi var. Çevirdim ve evet bir şey çıkmadı. Burada asıl amacımız Huge'yi elde etmek ama yani görmüş olduğunuz gibi zaten sürekli bot çıkıyor. Abi ben bu botları ne yapacağım? Ya envanterime baksam büyük ihtimal zaten bir sürü bot vardır. O kadardır oyunu oynuyorum dostlarım. otuz beş tane bot varmış sadece. Çevirmeye de devam ediyorum bu arada. E, kaldığımız gem sayısını unuttum. O yüzden yani yüz taneden büyük ihtimal çok daha fazla <laughs> açacağım diye düşünüyorum. Ya umarım çok çok daha fazla açmam dostlarım kendimi kaptırıp da. Umarım yüzden aşağı da açmam. yüzden aşağı açarsam çünkü siz biliyorum ki yorumları doldurursunuz. Kardeşim sen seksen tane açtın. Hadi nerede yüz tane açacaktın?
Bu çarkı açmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum bu arada. Çünkü gerçekten ve gerçekten şansı çok düşük. Açacaksanız da benim gibi yüz tane bin tane açın. Şansınıza belki denk gelebilir ilk açışınızda falan ama bu birazcık zor. otuz k elmas da yani çok düşük elmas sayısı da değil. Bu arada gift bag çıktı. Gift bag'leri de açalım istiyorsanız hızlıca. Bu arada üç kere çıkmış. Abi hangi ara çıkartmışız ya biz onu? O flag geldi, güzel. Bunları da açalım. Açalım dostlar. Hepsini açıyorum. Bu arada şaka maka da yani dokuz tane olmuş üstümüzde large gift bag. Çok güzel. Hepsini kullanıyorum dostlarım. Böyle stoplar bize lazım. Böyle farm falan yaparken kullanıyorum dostlarım. Flagleri falan. Bu arada Lucky Block çıkartmışız. Çok güzel. Ama onun dışında zaten burada güzel bir şey hiçbir türlü alamadık dostlarım. Çevirmeye devam edelim. Umarım ki videoya beş yüz like gelir ve bin tane açarım dostlarım. Para harcamayı ben bu aralar çok seviyorum videolara. otuz milyon ya bir video için bence az arkadaşlar. O yüzden yani siz bin like atın direkt olarak. Ben on bin tane falan açayım. Bu arada Golden hali az önce Rainbow değil miydi? Büyük ihtimal Rainbow çünkü yüz elli sekiz milyon diyor. Abi Golden'da mı yüz elli sekiz milyon? Oha! Çok iyi. Bunun içine çevirdim o zaman. Bunu birazcık bekleteceğim. Yani nerede yüzde yirmi çıkıyor da dostlarım, bu yani imkansız diye düşünüyorum. Ya eğer bu arada Huge'yi çıkartırsam önceki yapmış olduğum videolardaki gibi size çekiliş de vereceğim dostlarım, haberiniz olsun. O yüzden ekrandaki görmüş olduğunuz bağlantıdan Discord'a katılmayı unutmayın. Genellikle zaten biz sürekli burada çekiliş yapıyoruz. Şunları çevirmeye <laughs> devam edelim abim. Ya farklı ödül de yok bu arada dostlarım. Sürekli ya gift bag atıyor ya da bot atıyor. Ya şuradaki mini chest bile gelmedi bana dostlarım. Ya Huge'yi bırakın, mini chest alamadık. Ya videonun başlığını hani mini chest için ya yüz tane bilet açtım yazmam umarım. Çünkü gerçekten ya mini chest bile çıkmıyor. Oo, üst üste yüzde on beşlik çıktı. Çok güzel hocam, çok güzel. Ya böyle devam. Biz şu gift bag'leri de açalım dostlarım hızlıca. Şöyle on sekiz tane birikmiş, açtım ve evet arkadaşlar işte bak burası çok önemli. Burası çok önemli çünkü Charmstone çıktı içinden. Ben Charmstone'da tabii ki de açacağım. Ve Charmstone içinden umarım ki Royalty ya da Overlord <laughs> Overlord çıkar arkadaşlar. Ya çıkarsa direkt ya bir tane Huge çekilişi size. Hadi bakalım. Preston bizi seviyor mu? Açtım gittim ve hadi geliyor. Hadi ekranımıza gel. Hadi hocam. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Hadi bekliyoruz. Ya lütfen abim, ne kadar gift açtık biz ya. Ben sabırsızım arkadaşlar birazcık. O yüzden direkt hızlıca buradan bakacağım. Ee, ne çıkmış? Yani ne çıktığı belli değil. Ama kesinlikle Royalty ya da Overlord çıkmadı dostlarım. O yüzden biz açılıma devam edelim. Zaten videolarda ne çıkarsa ben direkt açıyorum arkadaşlar. Yani ileride satarım da yok. Direkt açıyorum, geçiyorum. Şu an sekiz nokta altmış dört milyonum kalmış bu arada. Buraya totalde üç milyon harcamamız gerekiyordu. dokuz milyonla falan başladım. O yüzden altı milyonum kalması gerekiyor. Ya altı buçuk milyonu falan kalması gerekiyor galiba dostlarım. O yüzden altı buçuk milyonun kalana kadar açmaya devam edeceğim. Birazcık daha fazla açabilirim dostlarım. Tabii ki de neden olmasın. Az önce Rainbow gördüm bu arada. Yani Rainbow ve Gold versiyonları da geliyor buraya. Ama maalesef ki bize Golden Shiny'sini bırakın. Yani normali bile çıkmıyor. Normali bile çıksa arkadaşlar ben zaten şükür edeceğim. Hop çeviriyorum buraya. üç tane. Güzel güzel. Benim tek merak ettiğim şey, abi bin iki yüz tane kişi bunu nasıl çıkartmış olabilir? Yani Gold ve Rainbow versiyonların eksistine bile bakmadım. Bakmama gerek yok bence arkadaşlar. Bu charttan Allah bilir kaç tane çevirmiştir insanlar elde etmek için bunu.
Şöyle şunu da çevirdim dostlarım. Size bir şey göstermek istiyorum. Bugün yapmış olduğum bir trade'i göstereceğim size dostlarım. Ya siz genellikle çünkü videolarda diyorsunuz hani trade niye yapmıyorsun videolarda falan. Çünkü video içinde çok fazla denk gelmiyor dostlarım. Şöyle bir takas yaptım. Titanic Reindeer verdim. dört yüz on beş serialmış. Karşılığında e, Rainbow Shiny Huge Angel Cat aldım. Sahibinden aldım bu arada. Bu sahibi. Direkt hatchlemiş ve direkt bana sattı dostlarım Titanic Reindeer'a. Kendisi geldi ve Titanic Reindeer'ımı istedi. E, sonrasında da oyunun en zengin oyuncularından biri olan Pet Collector'a görmüş olduğunuz gibi dostlarım dört Titanic karşılığında sattım. Hatta bu beş yüz on dört serial dostlarım. Royalty'si falan vardı görmüş olduğunuz gibi. Buradan çıkan royalty'leri de aldım. Gittim kazıdım ve onları da sattım dostlarım. yirmi altı seri Red Panda falan var. Mesela üç Titanic buradan kar ettim dostlarım. Envanterimde şu anlık bu durumda. Birkaç tane Huge ve birkaç tane Titanic var. Ya bunu göstermek istedim. Win mi lose mu? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya win olduğu belli ama sattığım fiyat win mi? Ben onu bilemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Neyse biz açılıma devam edelim dostlarım. Fikirleriniz benim için önemli diyecektim ve mini chest çıktı arkadaşlar. Güzel güzel ama bu da otuz beş K ediyormuş. O yüzden çok da sevinemiyorum maalesef. Keşke daha güzel bir şey falan koysalarmış arkadaşlar. Bu bence o kadar da güzel değil. Bu neden on K ediyor onu bile bilmiyorum. Hatta on iki K dostlarım. yüzde yirmi daha fazla. Nedenini gerçekten bilmiyorum. Yani içinden güzel bir şey de çıkmıyor abi. Bunu kim niye açıyor? Hiçbir fikrim yok. Ama ben genellikle açıyorum arkadaşlar bunları. Zevkli oluyor çünkü açması. Bence millet de o yüzden açıyor olabilir. Abi botlar birleşe birleşe kaç tane botum oldu acaba? Ya bunları satsam da satılmaz ki. on altı K gem ediyormuş. Galiba video bittikten sonra otuz K'lık bir bot çıkartmış olacağız. üç milyon karşılığında. Gayet ideal bence. Şu an e, açılıma devam ederken size bir şey daha söylemek istiyorum. Genellikle videolardan sonra Discord üzerinden çekiliş yapıyorum. Bu çekilişleri isterseniz diğer YouTuber'lar gibi yorumlar kısmından seçebilirim isimleri ve bir dahaki videoda da kim kazandıysa onun ödülünü verebilirim. Eğer böyle bir şey olmasını istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın bu arada dostlarım. Dediğim gibi fikirleriniz önemli. Her fikri açığım dostlarım. Video fikriniz de varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu anlık ben açılıma devam ederken bir milyon gemim kaldığını fark ettim. Ya yavaş yavaş bu çıkarma şansımın daha çok düştüğünü düşünüyorum şu anlık arkadaşlar. üç milyon gem karşılığında bildiğiniz şu anlık bot satın aldım. Açmanızı tavsiye etmiyorum. Buradan o çıkması gerçekten çok düşük bir şans. Abi şu Rainbow'da birazcık bekleyeceğim diyeceğim de maalesef çıkmadı. Yine kaç eksisi var ona bakmayı unuttum. Şunu da çevirdim ve yine bot çıktı arkadaşlar. Sonra da şurada görmüş olduğunuz gibi otuz tane large gift bag. Abi bunu açıyorum. Nasıl bu kadar hızlı açıyorsun diye sorgulamayın dostlarım. Küçük takviyeler var. Onlar sayesinde açıyorum. Şunları da açalım abi. Aç gitsin de yani şaka maka şöyle diyeyim dostlarım. Ya bunları açmasam satsam daha iyi aslında da neyse yapacak bir şey yok. Ya siz benim gibi yapmayın çünkü zaten bunların içinden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ben videodayım diye açıyorum. Kesinlikle yapmayın öyle bir şey. Oyunda eğer harcayamadığınız paralar varsa gelip burada şansınızı deneyebilirsiniz. Yani ne bileyim Huge almışsınızdır, bir milyon artmıştır. Gelip burada şansınızı deneyin. Çıkmazsa da sağlık olsun yani arkadaşlar. Ben şu anlık o kafayla açıyorum mesela. Evet ne çıktı? Bot çıktı. Oley. Bari botların versiyonları olsa. Bu bot ne işe yarıyor onu bile bilmiyorum. Hiçbir şey yapmıyor yazıyor. Yani, e, <laughs> yani hocam bazı oyunda e, garip şeyler var. Ya özellikle bot. Ya botu ne yapacak hocam insanlar? Ya buraya niye bot koymuşlar? Ya bari başka bir şey koysalarmış arkadaşlar, işimize yarayacak. Ya o bile güzel olurdu yani. Bir bota ben otuz K vermek istemiyorum.
E, giderim plazadan yüz iki yüz elması alırım daha iyi yani dostlarım. Bu altı buçuk milyonum kaldı. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz dostlarım. Golden halinin bu arada iki yüz altmış üç eksisi varmış. Abi insanlar ne şanslı ya. Nasıl çıkartabiliyorlar bunu acaba? Şu altı milyon elmasım kalsın diyecektim ve otuz iki eksisi varmış dostlarım. Güzel güzel, fena değilmiş. Daha fazla eder bu arada o. Abi yüz milyon falan yazıyor yani yüzde sıfır sıfır bir şanslı Huge var ve kırk milyon falan. Bence bayağı az arkadaşlar fiyatı. Daha fazla olması gerekir diye düşünüyorum. Tabii insanlar daha düşüğe sattığı sürece nasıl yükselsin arkadaşlar? altı nokta iki yüz elli. Param yavaş yavaş bitmeye başladı. yüzden fazla açtım bu arada. Ya kaç tane açtığımı yoruma yazın diyeceğim ama arkadaşlar ya bunu hesaplayacak kadar işsiz insan yoktur diye düşünüyorum. Ya umarım yoktur. Aman hesaplamayın arkadaşlar. Yani on dakika yirmi dakikalık video olacak bu. Allah korusun şimdi zamanınızı bunu harcayacağınıza bir tane gidin kitap okuyun. Daha iyidir. Bu arada altı milyon aşağısına düştük arkadaşlar biz. Yani çok güzel bir açılım değildi. Bu harcadığım en kötü elmas oldu diyebilirim dostlarım. Yani hiçbir özelliği yok. Yani insanlar gelip burada niye şansını deniyor onu bile anlamadım. Ortam güzel ama içinden çıkanlar çok kötü arkadaşlar. Yani bu çıkartamadım maalesef ki. Ya bin tanesine otuz milyon da harcamak istiyorum ben dostlarım nedense. O yüzden videoya beş yüz like atmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.